Merhabalar, bugün sizlerle çok güzel bir türev sorusu çözeceğiz. Sık sık kullandığımız orijinal yayınlarından bir soru. Ben bu sorunun çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bir de sizler uğraşın bakalım, sizler nasıl bulacaksınız? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Kanala abone olur, videoları da beğenirseniz sevinirim. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde 1 bölü x eğrisinin xa noktasındaki teğet ve normal doğruları verilmiştir. A noktası A'ya FA olduğuna göre limit A1'e giderken OE bölü 2 eksi OC limitinin değeri nedir? Çözecek olanlar şu an videoyu durdurabilirler. Çünkü ben çözmeye başlıyorum. Şunu biraz sol tarafa alayım. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bu eğrimiz 1 bölü x'miş. Şu noktanın koordinatları o zaman x'i a olduğuna göre y'si de 1 bölü a diyebiliriz. Yani buradaki koordinat y koordinatı 1 bölü a. Ve türevi alırsak teğetin eğimini buluruz biliyorsunuz. Fx eşittir 1 bölü x x üzeri eksi 1 demektir. F türev x de eksi 1 çarpı x üzeri eksi 2 olur. X'e de a yazarsak eksi 1 bölü a kare bizim doğrumuzun eğimidir. Teğet doğrusunun eğimidir. Şimdi arkadaşlar bakınız. Burada eksi çıkmasının nedeni geniş açı yapıyor olması. Doğrunun sol tarafa doğru yatık olması. Şuradaki minik üçgenden kullanırsak, tanjantı bulursak 1 bölü a'nın şu uzunluğa bölümü 1 bölü a kare olacak. O zaman buradaki uzunluğun a birim olması lazım. 1 bölü a'yı siz a'ya bölerseniz 1 bölü a kare çıkar. A'ya a birim daha eklersek D noktası ne oldu arkadaşlar? 2a. Burayı bulduk. D noktası 2a ise C'yi de bulabiliriz. OC'nin arkadaşlar 2A uzunluğa bölümü 1 bölü A kare olacak. Eksisini kullanmıyorum çünkü o yatık olmasından kaynaklanıyor. Demek ki OC de arkadaşlar buradan birer tane A gittiğine göre 2 bölü A oluyor. Daha sonra bize ne lazımdı? OE lazımdı. Bakın şimdi de normalin eğimini kullanacağız. Onun için de kırmızı renge geçtim. Şurada bu doğru normaldir değil mi? Teğetin eğimiyle normalin eğiminin çarpımı nedir? Eksi 1. Şimdi teğetin eğimi eksi 1 bölü a kare olduğuna göre normalin eğiminin de a kare olması gerekir. Bu kırmızı bölgedeki tanjantı kullandığımızda eğimin ne çıkması gerekir? A kare. O zaman ben buraya p diyeyim arkadaşlar. 1 bölü a'yı p'ye böldüğümde a kare çıkmasını istiyorum. Buradan p çarpı a kare 1 bölü a, p de 1 bölü a küp oldu.
O zaman uzunluk 1 bölü A küpse P'nin bulunduğu yerde A'dan 1 bölü A küp geri gidersek A eksi 1 bölü A küp de O ile E arası olur. Çünkü 1 bölü A küp dediğimiz yer şu E ile A arasındaki uzunluktu. A birimden 1 bölü A küp kadar geri gittik. Şimdi yerlerine yazalım arkadaşlar. OE A eksi 1 bölü A küp bölü 2 eksi OC 2 bölü A. Biraz düzenleyelim. A üzeri 4 payda eşitledim. Bölü 1 bölü A küp. 2A eksi 2 bölü A. Birer tane A'yı sadeleştirelim paydalardaki. Şurası A kare olsun. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsanız A üzeri 4 eksi 1 bölü 2A eksi 2 çarpı A kare olur. Arkadaşlar biz A'ya 1 koyduğumuzda 0 bölü 0 belirsizliği olduğunu gördük. Şu A kareyi içeri dağıtalım. 2A küp eksi 2A kare. A kareyi içeri dağıttım ve 0 bölü 0 belirsizliği var. Payın ve paydanın türevlerini alabiliriz. Bu kural neydi? L'Hopital kuralı. Payın türevi 4 A küp. Paydanın türevi 3 başa geçer. 6 A kare. 2 başa geçer. Eksi 4A. Sonra A'ya ne koyun diyordu? 1 koyun diyordu. 4 bölü 2 değil mi? A, 1 yazarsak 4 alt taraftaki yani cevap 2. Gördüğünüz gibi güzel bir soru.